Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir haftadır beklediğim siparişim geldi şükür. Şimdi sizinle birlikte bunu açacağız. Bu arada hediye de geldi böyle. Şimdi maket bıçağımı alacağım. Maket bıçak. Şöyle. Şimdi bunun şeyini yırtacağım. Şuradan. Evet. Dur, yırtamadım. Hadi. Biraz bu arada yamuk geldi. Biraz ama olsun. Evet. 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 Benim ilk kutu açılışı. Benim şeyim. Bir de meyve serisinden alacağım. Evet. Böyle görünüyor. Biraz yamuk geldi ama benim için sıkıntı yok. Videoda göstermiş miydim bilmiyorum ama şimdi göstereceğim. Açıyorum. Ha, hadi. Evet. İçine bakar mısınız? Bugün 3 tane açacağım veya 4 tane olabilir, bilmiyorum. Heyecanlar. Şunu bu arada çıkarmak istiyorum. Çıkartacağım şimdi onu. Nasıl çıkartacağım? Açayım. Arkadaşlar bunun 24 tane olduğunu emin miyiz? Evet, şimdi bunu çıkarmak dünyanın en zor işi. Nasıl çıkartacağım ben bunu? Şöyle maket bıçakla şöyle yapsam olur mu diyecektim de. Şöyle aha. Çıkartıyorum. Evet. Evet, çıkardım. Bu bende vardı zaten. Bende vardı. Şimdi benim arkadaşlar ne istediğimi şimdi size söyleyeceğim. Benim arkadaşlar istediğim, şuradan bakın. Şurada My Melody Photo ve Hello Kitty Tenis. Ne olur. Şimdi 3 tane seçeceğim. Bir tane bunu seçeceğim. Bir tane bunu seçeceğim. Diğerini anneme açtırmak istiyorum. Şimdi açacağız. İlk önce herkes pembeden başlıyor. Ben de pembeden başlayacağım. Şekerlerini sonradan açacağım. Bu bende yoktu. Bunun ismi ne arkadaşlar? Bunun ismi neymiş? Şu işte şu. Bu bende vardı anne.
Ben direkt o zaman geleyim diyeyim.
Tamam. Ha, bu bende vardı.
Kutuda çıktı mı kenarından öyle bir tane?
Çıktı işte, o da şu.
Hı.
Bu bende vardı. Çıktı arkadaşlar. Burada habersiz açtım. Sıkıntısı olur mu? Bu bende vardı. Şekerlerini döküyorum. Çünkü sonradan açmak biraz zor olur. Bunları koyuyorum bir tarafa. Şimdi çıkanlar bunlar. 3 tane açacağım şimdi. Bir tanesini de anneme açtıracağım. İçinde bu arada çok fazla var. Pembe açmak istiyorum. Şeker. <laughs> Sonra dediğim gibi My Melody Photo ile tenis. Mis. Bak yine bunlar çıktı. Neyse. İkinciye çıktı. <laughs> Şimdi anneme şey yapacağım.
Şekerler. Bunlar çıktı. Şanslıyım. Arkadaşlar yani 24'sünü aldım. 24. 20 tanesi gitti. Annem de açınca 20 tane olacak. Umarım şu veya şu çıkar. Ne olur. Bende olmayanlar arkadaşlar çok şey yok yani bende. Çok şey değil yani. Bu var. Bu çıktı. 3 tane kaldı. <gasps> Seri tamamını sadece 3 tane. Arkadaşlar çok tatlılar. Şimdi arkadaşlar ben şu annem gelese kadar şunun tadını deneyeceğim. Şeker böyle şey geldi. Çok merak ediyorum bunun tadını. Deneyeceğim sizinle birlikte. Tatlı Allah'ım. Kalpli geldi. Bakar mısınız? Böyle kalpli kalpli. Evet. Bu rengi seçtim. Şimdi deniyorum. Güzel. Biraz kutu yamuk. O benim için sıkıntısı hiç yok. Yamuk olsun kimin umurunda yani. Ama içinde çok fazla var. Bir de ben bunu nasıl açacağım? Şu üstünden. Arkadaşlar tabii ki de hepsini bugün açmayacağım. Bugün sadece 4 tane açacağım. Aa, çok tatlı. Ben şunu kapatmaya çalışıyorum. Böyle görünüyor içi. İçinden bunlar çıktı. Arkadaşlar ben bunu meyveli serisini alacağım. Diğer videoda meyveli serisi gelir artık. Böyle. Şekerleri. Ayrıca ben bunu bir haftadır bekliyorum siparişi. Bir haftadır beklediğim sipariş arkadaşlar bu benim. Kaç gündür öyle öyle beklediğim sipariş. Yani şu bende yoktu. Bu çıktı. Bunlar bende vardı. Hediye yollamışlar. Teşekkür ederim. Trendyol'dan aldım. Hepsini açacağım. Bu arada arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar benim bir tane kutum var. Kutu dediğim yani şey mesela ben bundan seçiyorum. İlk bu çıkacakmış annemin seçtiğinden veya şu çıkacakmış. Bu çıkacakmış, öyle hesaplıyorum ben. Çöplerimi çöpe atacağım biraz sonra. Anneme arkadaşlar hemen bitiyor bunlar ya.
Çok tatlı. Annem açacak arkadaşlar.
Evet, bir tane mavi. Bunlar mı jelibonlarımız? Şuradan mı açılıyor? Evet arkadaşlar.
<laughs> İlk şekerleri.
Neyse açayım da. Şekerlerde oyun oynuyoruz. Aa, altı nasıl açılacak?
Biraz kamerayı biraz şuradan.
Evet.
Senin şansın her zaman çok güzel şeyler çıkıyor. Aa, pum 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 çıktı. Anne sana bir şey soracağım.
Hı hı.
Bak şey, ben hani şöyle şeyler yapıyorduk ya. Bir tane çekmiştim pum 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 anneme çıkacak demiştim.
Hı hı. Evet.
İstersen bir tane de pembe aç. Şurada senin için pembe <laughs> şey yaptım.
Ben açabilir miyim? Çok merak ediyorum.
Tabii ki de sen aç anne. Ne? Aa, bundan aynısı.
Hı hı.
Üçüncü oldu.
Şöyle farklı farklı. Ama bunu arkasına koyar mısın? Aynı çünkü onlar ya. Tamam. Yeter mi bugünlük?
İstersen bir tane daha açabilirsin.
Sen açtın mı?
Açtım ben. 2-3 tane.
Şunu istemiştin sen.
Evet.
Senin istediğin olsun hadi.
Evet. Annem açıyor. Ne çıktı? O da vardı. Ben çok istiyordu. Arkadaşım da veririm. Hep aynıları çıkıyor.
Ben değişirsin. Ama
Bye bye. Arkadaşlar size kötü bir haberle geldim arkadaşlar. Gerçekten çok özür dilerim. Ben dün hepsine dayanamayarak açtım. Annemle, ailemle falan açtık. Bunlar çıktı. Yani sevdiklerim şükür çıktı. Ama size çok güzel bir haberim var. Ben dün birinci seri ve ikinci seri, yani birinci seri karışık olan, ikinci seri meyvelisi olan seriyi aldım. Bu kaçıncı serisi zaten bitirdim artık. Yani içinde bayağı da çıktı. Şimdi size göstereceğim onları. Arkadaşlar bende olan bir sürü seri var. Çıkartacağım. Benden daha fazlalar yani. 61, 72 falan kaç tane var bilmiyorum. Bu Hello Kitty ve and arkadaşlarını hepsinin bütün seriyi göstereceğim. Bu arada arkadaşlar diğer seriden meyveli seri tabii ki de bende var. Mesela meyveli seriden şunlar var. Bu var. Ondan sonra Geisha var. Ondan sonra limon var. Ondan sonra bu var. Bunun ismini unuttum. Bu değil. Ya bulamıyorum. Bir tane elma var. Ya bu seriden arkadaşlar çok az var. Şimdi bu seri bitti. Şu seriye geçelim. Bundan var. İlk aldığım arkadaşlar hacı yatmaz bu. Ondan sonraki bu. Bu var. Ondan sonra şu çileklerden var. iki tane. Ondan sonra Arkadaşlar bir tane hacı yatmaz yok. Şununla karışmış. Kırmızılı başlıklı kız var. Yani arkadaşlar şunların ikinci bu meyveli seri ile şu birinci seriyi aldım. Yani çok şanslıyım aslında. Anam babam ne kadar sana para veriyor falan demeyin. Kendi paramla alıyorum arkadaşlar yani. Birinci serimiz işte. Bu da işte favlarım. Hadi arkadaşlar görüşürüz.